A chain'i hızlı, B chain'i daha güvenli. Hangisini seçeceksin? yüzde on yedi Starkware yatırımcılarına, investorlara, yüzde yaklaşık otuz üç de ekibe.
Aynen.
Sen gidip de adamı ben yüzde yirmi dolara faiz veriyorum dersen, Amerika'da da bu kadar enflasyon varken e, bu riski almak isteyen insanlar olabilir.
Niye gelmez? Aynen. Evet.
Hangimiz U S D T'yi Tron ağından ucuza transfer etmedik?
Onu da kullanma. Ben ne diyorum?
En iyisi hayatta kalıyor.
<laughs> Aynen öyle.
Orman kanunları. Şu anda kripto öyle bir yer abi.
Orman kanunu hala işliyor. Tabii.
İşte Three Arrow Capital çöktü, Celsius çöktü, Voyager çöktü.
Celsius hepsi.
E böyle olunca insanların doğal olarak aslında DeFi'ya güveni de azaldı.
Güveni de azaldı. Aynen öyle.
Yaptıkları şey aslında şu ya. Bu burada ya abi. Bunun altında bir kağıt var. Bu kağıdı çekiyorlar fakat bardağı düşürmemeleri lazım.
Aynen.
<laughs> Az önce bir şey duyduk.
Dinleyemiyorum.
bin dört yüz.
Ethereum bin dört yüzlere gelmiş.
bin dört yüz görmüş. Programa başladığımızda, çekmeye başladığımızda bin iki yüzlerdeydi.
Evet.
Ee, açamadık.
Long açamadık. Aynen.
Buradaydık. Yani kilitledin beni ya.
Aynen. Ah.
<laughs>
Uzmancoin YouTube kanalına hoş geldiniz. DeFi ve Web üç dünyasını merkezine alan Deşifre programı başlıyor. Ben Bedri, Uzman Coin'den. Yanımda da İrfan var. Bazılarınız Twitter'dan İrfan'ı sıfır x I S olarak biliyor. Ben nickname'in ne anlama geldiğini biliyorum ama bir de bilmeyenler için İrfan'a soralım. sıfır x I S nedir abi?
Aynen. sıfır x I S mahlası ile tanınan bir insanım.
Hatta eski hesabın şu an siyasi...
sıfır x, e, o hesabı kapattım.
Evet.
Aynen öyle. Şu anda yeniden sıfırdan başlangıç yaptım ama sıfır x I S'ye yönelsek. Bunun anlamı Ethereum'da bir kültür var. Anonim kullanıcılar başlarına Ethereum cüzdanlarındaki o sıfır x'i koyuyorlar. Daha sonra da bir anonim bir mahlas koyuyorlar. Benimki I S. Yani isim İrfancan Sanal, I ve S'nin birleşimi.
Peki sanal özellikle gerçek soy ismin mi sanal?
Evet, gerçekten soyadım Sanal.
Okey. Yani gördüğünüz gibi evet, sanal alem, <laughs> soyadı sanal olan birisiyle Deşifre isminde bir DeFi programı yapıyoruz şu anda.
Gerçek bir sanal alem çocuğuyum yani. Evet. Evet, biçilmiş kaftanım hocam ya Web üç için.
Aynen. Şimdi şöyle, bu Deşifre programının ilk bölümü olacak bu. Ve bir an önce programı yapıp Emre Aydın'ın <laughs> konserine gitmemiz lazım. O yüzden hızlıca başlayalım ki çok da fazla konumuz var konuşacak.
Evet. Aynen.
Hemen başlayalım deyip ilk konumuza geçelim. Aslında Cosmos'u konuşacağız. Yani Cosmos'ta neler oluyor? Çünkü aynen, kesinlikle konuşmamız lazım.
Konuşmamız lazım. Çok gündemde.
dYdX'in geçişiyle birlikte Cosmos'a olan ilgi çok fazla arttı.
Hı hı.
Yani şimdi aslında şöyle, sana şunu sormak istiyorum. Senin bildiğim kadarıyla Cosmos'la alakalı bir ayrıntılı bir yazın da var bir yandan.
Evet, daha yeni paylaştım.
Aynen. Şimdi Cosmos nedir aslında? Cosmos'un Ethereum'dan, işte atıyorum Avalanche'dan, Solana'dan farkı ne?
Hı hı. Evet. Ya Cosmos'u araştırırken ben çok keyif aldım. Çünkü Cosmos diğer alışık olduğumuz blockchain'ler gibi çalışmıyor. Mesela Ethereum tek bir blockchain.
Hı hı.
Buna monolitik, yekpare diyorlar. Tek başına bir blockchain olarak çalışıyor. Fakat Cosmos aslında adı üstünde bu evren olarak da kullanılıyor yani. Cosmos kelimesinin anlamı evren olarak da kullanılıyor.
Aynen.
Cosmos blockchain'ler evreni aslında. Birden çok blockchain var.
Hı hı.
Bu blockchain'lerin yapıları birbiriyle benzer. Mesela hepsi Tendermint konsensusu ile çalışıyor.
Evet.
İşte geliştirilme aşamasında Cosmos S D K kullanılıyor. Bu bir framework, yani geliştiricilerin blockchain geliştirme aşamasını hızlandırıyor. Belli bazı kalıplar var.
Aynen.
Onları değiştirerek bazı şeyler yapabiliyorlar.
E, bu şekilde oluşturulmuş, dediğim gibi birden çok blockchain'den oluşuyor Cosmos.
Hı hı.
Ve bunların en önemli özelliği şu, zaten bu özellik olmasa farklı blockchain'lerden bir anlamı kalmaz. Bu Cosmos'ta bu blockchain'ler birbiriyle iletişim kurabiliyor.
Aynen.
I B C diye bir protokol var. E, Inter-Blockchain Communication, yani blockchain'lerin iletişim kurması için bir protokol. Bu protokol sayesinde bu blockchain'ler birbiriyle iletişim kurabiliyorlar.
Hı hı.
Şunu bence Cosmos'ta özellikle şunu iyi bilmek lazım. Cosmos'un ortaya çıkardığı değer farklı blockchain'lerin spesifik uygulamalar olarak çalışması ve tek bir blockchain'e fazla yük binmemesi.
Hı hı. Evet.
Bu çok önemli. Fakat bu şöyle bir sorun ortaya çıkarıyor. Cosmos'ta tüm blockchain'ler kendi validator setine sahip. Yani kendi güvenliklerinden kendileri sorumlular.
Evet.
E bu da ortaya bir yandan iyi bir performans çıkarıyor, bir yandan da güvenliği düşürüyor diyebiliriz aslında.
Evet. Aslında şöyle bir şey var yani çok ufak bir özet geçelim. Cosmos'un kelimesi aslında Cosmos kelimesi Wikipedia anlamıyla da bir evren.
Tabii tabii aynen.
Cosmos'a baktığımızda aslında Ethereum'dan farklı olarak klasik bir akıllı sözleşmelerin bulunduğu bir aynen.
Toplandığı bir şöyle bir şey görmüyoruz.
Aynen.
Böyle böyle.
Tek bir zincir yerine dağ-, dağınık bir sürü blok zincirinin olduğu bir evreni temsil ediyor.
Aynen.
Dolayısıyla halihazırda bir merkeziyetsiz bir uygulama olan bir projeye gidip kendi ağını Cosmos üzerine kolayca sunmuş olduğu Tendermint ve diğer sunmuş olduğu aynen.
Evet. Kendi blockchain'i olarak yaratabiliyor.
Evet, yaratabiliyor aslında. Bu da, bu da gün sonunda kullanıcılara çok daha hızlı işlem yapabilme, çok daha rahat işlem yapabilme fırsatı sunuyor diyebiliriz.
Evet. Evet.
Şimdi aslında şöyle, dYdX tarafına bakmak istiyoruz. dYdX Türkiye lideri Doruk da belki bu kısımlarla alakalı yorumlara falan ekleme yapar.
Doruk'la takipleşiyoruz ya.
Heh, evet.
Doruk'u çok seviyorum. Benim de bu arada bu işe başlamamı vesile olan insanlardan biridir yani. Onu takip ederek gördüm.
Doruk, Ozan Doruk'a buradan selamlarımızı.
Buradan bir respect çakalım. <laughs> Doruk İşmen'e respect.
<laughs> Evet. Evet, bunun için ücret almıyoruz dYdX'den, onu söyleyelim.
Evet. <laughs> Aynen.
Şunu değinmek istiyorum aslında. dYdX ciddi sayıda kullanıcıya uğra-, ulaşan ve ciddi hacimler dönen bir borsa ve aslında bir borsanın, yani bir merkeziyetsiz borsanın, bir merkezi kripto para borsasının kendi blok zincirini yaratmak için Cosmos'a geçişi oldukça değerli bir şey.
Evet. Hı hı. Sansasyonel oldu çünkü bir Z K Rollup'ın öncülerinden biriydi D Y D X.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dolayısıyla yani Ethereum'u bırakıp tamamen radikal bir karar alıp buraya geçiş yapmasını sen nasıl yorumluyorsun?
Hı hı. Hı hı. Konuya başlarken bir yanlış anlaşılmayı açıklayalım. İnsanlar dYdX'in Ethereum'dan Cosmos'a geçişini Atom gibi kripto paralarla, biliyorsun Cosmos Hub'ın kripto parası Atom.
Hı hı. Aynen.
Atom gibi kripto paralarla e, bağdaştırıyorlar. Fakat aslında en başta anlattığım gibi Cosmos'ta dYdX kendi blockchain'ini çalıştıracak.
Aha.
Bunun için bazı nedenleri var. Mesela önemli nedenlerden birisi şu anda Z K Rollup'lar daha henüz yeni geliştirme aşamalarında. Yani aslında deneysel değil fakat hala da tam olarak olgunlaşmadılar.
Emekleme aşamalarında aslında.
Emekleme aşamasındalar.
Aynen.
Aynen öyle. Ve mesela bunlarda Sequencer denen bir sistem var. Ee, bunlar Rollup'ta olan işlemleri Layer one'a yolluyorlar. Ve şu anda bu Rollup'larda bu Sequencer denilen kişiler merkezi.
Evet.
Ya bunun merkezi olması aslında kötü değil. Neden kötü değil? Bu kişiler e, Rollup'taki kullanıcıların paralarını çalamazlar.
Evet.
Fonlarını çalamazlar. Fakat sansürleyebilirler ve yani ne olursa olsun tek bir aktörün olması bu tarz büyük bir borsa için regülasyon anlamında da iyi değil. Çünkü tek bir aktör var orada.
Evet. Hı hı.
E bunun için de dYdX kendi chain'ine geçmek istedi. Bu birinci nedeni.
Hı hı.
Bence üç tane nedeni var. Onları da söyleyeyim. İkinci nedeni abi, e, dYdX bir e, kaldıraçlı işlem platformu.
Platform, evet.
Yani bir D E X, merkeziyetsiz borsa ve orada order book denen bir sistem var.
Hı hı.
Yani Uniswap gibi çalışmıyor.
Evet.
Swap tuşuna basıyorsun Uniswap'te, o token'ı alıyor, diğerini veriyor.
O değişim aracı aslında, aynen.
Swap, takas yapıyor yani.
Değişim, aynen.
Fakat burada order book denen bir sistem var ve order book'ta şöyle bir şey diyebiliyorsun mesela. Ethereum'u bin iki yüzden alayım. Emir giriyorsun.
Emir giriyorsun, o şekilde alıyorsun.
Veya işte diyorsun ki sonra bin iki yüze gelmedi, iptal edeyim, hani belki düşer, bin yüz doksan dokuzdan alayım diyorsun.
Aynen.
E bunlarda on-chain işlem ödemen gerekebiliyor.
Tabii, aynen öyle.
Fakat e, bunu Rollup'ta da aslında off-chain yapabilirdi.
Hı hı.
Rollup'ta da bunu düzeltebilirdi. Fakat Cosmos'ta tamamen serbest oluyor çünkü kendi chain'i.
Evet.
Yani validator'larına protokol düzeyinde bazı değişiklikler getirebilir. Yani customizable aslında Cosmos.
Evet.
Bunun terimi bu, customizable. Değişiklikler yapabilir. Üçüncü en büyük nedeni de kendi validator setine sahip olacak dYdX.
Evet.
Bu ne demek? Kendi token'ının değeri artacak.
Bir kullanımı, aynen.
Çünkü güvenlik artık o token'ın validator olmasıyla, e, validator'ların o token'ı stake etmesiyle sağlanacak, öyle değil mi?
Stake edilmesiyle. Aynen.
E bu da bir talep yaratacak o token'a.
Aynen öyle.
Bu şekilde ben üç neden olarak görüyorum. Fakat e, şunu da belirtelim. Bazıları diyor ki dYdX doğru yolu seçti vesaire diyenler oluyor.
Evet.
İşte Ethereum'daki hepsi böyle olacak diyenler oluyor. Fakat olay böyle basit değil arkadaşlar. Yani olayın içinde trade-off'lar var. Atıyorum A chain'i hızlı, B chain'i daha güvenli.
Aynen.
Hangisini seçeceksin? Bu bir trade-off meselesi.
Güven mi, hız mı?
Bu bir aynen öyle ya, daha az güven daha hızlı mı?
Güven mi, az para mı? Hepsi değişiyor. Aynen.
Yoksa orta hız daha az güven. <laughs> Yani puzzle gibi yani.
Evet, aynen.
Bunları seçiyor projeler.
Aynen öyle. Yani aslında şöyle, dYdX ile alakalı çok ufak parantez açıp konuyu kapatalım çünkü bir konu daha var özellikle dYdX'e bir noktadan değinebilen, yani daha önce içerisinde bulunduğu ekosistemlerden.
Hı hı.
Şöyle bir durum var. Ethereum üzerinde e, olan akıllı kontratlar veya işte soruyorum D app'ler bir şekilde Cosmos üzerinde kendi blok zincirini inşa edebilir tabii ki.
Evet.
Ama buna gerek var mı yok mu? Aslında en temelde daha önce Tobi'nin de birkaç defa tweet'le söylemişti yani.
Tabii. Aynen.
Bir proje veya bir ürün blok zincirine ihtiyaç duyuyor mu duymuyor mu? Buna bakmak lazım.
Hı hı.
Evet, belki yeni ilerleyen süreçte katman iki proje, Layer iki projelerini belki insanlar ya da projeler daha çok tercih etmek yerine blok, kendi blok zincirlerini yapacaklar ama bu ne kadar kullanılabilir, ne kadar efektif olduğunu hep birlikte göreceğiz deyip devam edelim.
Kesinlikle. Hı hı. Evet. Hı hı.
Bir yandan şöyle bir soru da var aslında. Bunu çok fazla sorulduğunu gördüm. Yani örnek veriyorum. X bir proje kendi gelişimini neden farklı bir ağın da gelişimiyle birlikte endek-, endekslesin ki?
Kesinlikle hocam, katılıyorum.
Yani
Ya dediğim gibi trade-off meselesi ya.
aynen.
Sen daha hızlı gelişebileceğini düşünüyorsan ve belirli optimum düzeyde, optimal düzeyde bir güvenlik sağlayabileceğini düşünüyorsan artık bağın kalmasına gerek yok.
Aha. O zaman devam edebiliyorsun.
Kesinlikle trade-off meselesi.
Aynen öyle. Açıkçası bence güzel bir şekilde olumlu bir şey olacağını düşünüyorum en azından Cosmos ekosistemi için bu geçişin.
Evet. Ve bu arada dYdX için şunu da belirtelim. dYdX I B C dedik ya, Cosmos ara- blockchain arası iletişimi.
Aha. İletişim.
Tüm Cosmos'un Büyük bir D E X'i olabilir.
Evet.
Osmosis var Cosmos'ta. Fakat Osmosis Uniswap gibi çalışıyor. Order book yok.
Sadece değişim aracı aynen.
Aynen, hatırladığım kadarıyla order book yok.
Yok değil.
Fakat dYdX'te bu var ve ileride spot da gelecek. Yani spot piyasası da gelecek dYdX'e.
Evet.
Bu yüzden Cosmos'tan da büyük şekilde yararlanabilir dYdX.
O zaman belki gelecek boğa döneminde, gelecek boğa döngüsünde belki Cosmos'tan güzel bir hata gelebilir diye düşünüyorum.
Gelebilir, evet. Aynen.
Ama şöyle bir şey var aslında, orada çok ufak, konumuz bu değildi ama ona da değinelim çok azıcık. Yani atomun aslında kullanılabilir alanları Cosmos'da biraz sınırlı.
Sınırlı fakat orada Interchain Security diye bir kavram ortaya çıkacak yakında.
Hı hı.
Önce Zone ve Hub kavramına bir değinmemiz lazım.
Evet.
E, Cosmos Hub var. Atom, Cosmos Hub'ın kripto parası ve validator'lar Atom stakeleyerek Cosmos Hub'da validator oluyor. Bir de zone'lar var. Küçük blockchain bunlar.
Aynen.
Şimdi bu hub şu anda Cosmos Hub, yani Atom'un stakelendiği blockchain, Cosmos'taki en büyük stakelenmiş oy değerine sahip.
Evet.
Yani yanlış hatırlamıyorsam yazıda vardı ama milyar dolarlara ulaşmıştı diye hatırlıyorum.
Olabilir.
Boğa'da çok rahat geçti.
Evet.
Şu anda o civarda diye hatırlıyorum ama özetle Cosmos'da şu anda en atak yapma, saldırı yapma maliyeti en yüksek chain Cosmos Hub.
Evet.
Bu yüzden o küçük chain'ler o Cosmos Hub'ın e, güvenliğini kiralayabilecekler. Buna Interchain Security deniyor ve bu da aslında Atom'un değerini arttıracak.
Dolayısıyla aynen.
Çünkü Atom'un da kullanım oranı o blockchain'lere sıçramış olacak.
Ekstra bir kullanım alanı. Aynen öyle. Güzel. Buna değindikten sonra hemen bir diğer konumuza geçelim.
Hı hı.
Starkware ve Starknet Token.
Evet.
Ee, bazıları mutlu etti. Benim gibi ben üzüldüm çünkü ertelemiştim.
Neden?
Daha sonrasında kullanırım, daha sonra kullanırım, daha nasıl ayıya girdik falan diye.
Aa. Yok hocam, ertelemeye gelmez bu işler.
Erteledik. Sonra sağ olsun Three Arrows Capital'ın kurucusu Su Zhu bir tweet attı ve o tweetle birlikte aslında Starknet Token'ın ne olacağını herkes konuşmaya başladı.
<laughs> Aynen. Evet.
Çok ufak ne bahsettiğini hemen kısaca anlatalım. İzleyiciler daha iyi anlasın. Yani Su Zhu aslında şunu söylemek istedi o attığı tweette. Three Arrows Capital'ın halihazırda Starknet token'ı alma hakkı vardı beş Temmuz'a kadar.
Hı hı.
Ama beş Temmuz'a kadar tasfiye memurları tarafından satın alınmadığı için ortada bir ihmalkarlığın söz konusu olduğunu söyledi ve dolayısıyla bununla alakalı şikayetlerinde bulundu. Ama işin komik tarafı bu yapmış olduğu da illegal bir durum.
<laughs>
Yani Starkware şirketinin almış olduğu şirket içi kararları inside bir bilgiyi tüm kullanıcılara paylaştı ki hemen ardından da Starkware bir duyuruyla Starknet token'ı duyurdu.
Evet. Aynen.
Ne düşünüyorsun abi bu konu hakkında?
Abi dediğim, senin de söylediğin gibi aslında biraz aceleye geldi bu açıklama.
Evet.
Çünkü dediğin gibi sözleşmede anladığım kadarıyla Three Arrows Capital ve Starkware'in yaptığı sözleşmede bir option var.
Evet.
Eğer beş Temmuz'du değil mi? beş Temmuz'da o devreye girerse token alma hakkı kazanılıyor anladığım kadarıyla.
beş Temmuz. Aynen öyle.
Fakat likidatör nedense bunu yapmamış.
Evet.
Ee, şöyle bir şey okudum ben. Muhtemelen şu yüzden oldu. Şimdi e, likidatörler token'ın ileride değerinin ne olacağını bilmiyorlar. Ve ortada çok kötü durumda bir şirket var.
Evet. Evet.
Tahminimce option'ı belki de devreye sokmak için belli bir miktar para mı ödenmesi gerekiyordu?
Hem o hem de satın alınmak için bir miktar para yatırılması gerekiyormuş.
Bilmiyorum.
Dolayısıyla o para yatırılmadığı için aslında aynen tasfiye memurları almadı diye bir konu da dönüyor ortalıkta aslında.
Olabilir. Risk almak istememiş likidatör. Aynen. Ama sonuç olarak bu haberden sonra ace- bence acele bir şekilde Stark token'ı açıklandı. Ben token'ın detaylarını okudum.
Hı hı.
Fakat detaylarda çok bir detay yok.
Aynen.
Yani üç, üç Medium sayfasında açıklanmış.
Aceleye gelmiş biraz. Aynen.
Bazı işte dağılımları belli, kaç milyar adet olacağı belli ama mesela Polygon'un Z K Rollup'ı olan Hermes'de işte Sequencer'ın ne kullanacağı, Prover'ın ne kullanacağı, işte mesela atıyorum Prover'ın nereden ödül alacağı hepsi belli.
Aynen. Evet. Ya hepsi belli.
Matic kullanacak.
Aynen.
Fakat burada ben bu tarz detay bilgiler bulamadım. Bunlar ileride açıklanacak belli ki.
Evet. Ya orada biraz aceleye geldikleri için aslında şimdi e, o duyuru, yapmış olduğu duyurular üzerinden bu Stark Token'ın hangi alanlarda kullanılacağına bir bakalım.
Evet.
Üç alan olarak sunmuşlar bize. Bir yönetişim, gaz ücretleri, bunu iş, işlem ücretleri olarak da alabiliriz.
Evet, işlem.
Bir de aslında staking dediğimiz ağın güvenliğini sağlayacak olan e, alanda kullanılacak.
Evet.
Aynı Cosmos Atom'da bahsettiğimiz gibi.
Evet.
E, ekstra bir kullanım alanı gelir mi? Bence gelebilir çünkü Starknet ve Starkware şirketi bayağı e, çalışan bir şirket ama şu anlık açıklanan alanlar bunlar olacak.
Hocam bu arada şuna değinelim. Starkware şirketi gerçekten çok iyi.
Evet.
Yani orada Uri ve Eli var. İsimlerini yanlış hatırlamıyorsam. İkisi de, özellikle Eli'yi ben biliyorum. Yani çok öncelerden beri zaten bu kriptografiyle uğraşan kişiler.
Hı hı.
Yani bir anda ortaya çıkıp beyinlerine bir anda gelmiyor bu bilgiler.
Evet. Evet.
Uzun zamandır uğraşan kişiler. Zcash takımıyla alakaları olmuş kişiler. Zcash de zaten biliyorsunuz Zero Knowledge'ın ilk kullanıcılarından biri de blockchain'de.
Aynen öyle.
E, bu yüzden Starkware'den gelişmeleri bekliyoruz. Yani Starkware'den hepimiz umutluyuz. Yani ben özellikle çok umutluyum.
Aynen öyle. Ya o şey konusu oldu işte, biraz İran konusu oldu. Biraz İran'dan önce işte snapshot çekildi ve ondan sonra işte airdrop alınamayacak.
Evet, evet, evet.
O konuda alakalı net bir bilgi yok. Dolayısıyla işlem yapmaya devam edebiliriz. Bir umuttur yaşamak diyerek yaşa- diyebiliriz yani.
Ya Bedri, sana bir şey diyeyim mi? O açıklama bile o açıklama bile acele olduğu çok belli.
Tabii tabii.
Çünkü yani mesela for example diyorsun.
Aynen.
Ya kardeşim, şimdi oradaki for example iki anlamda kullanılabilir. Yani şunu yapanlara vereceğiz örnek olarak anlamında mı? Yoksa örnek olarak şunu yapanlara verilebilir anlamında mı?
Yoksa aynen. Yani biraz, <laughs> biraz hem heyecanlandık hem de üzüldüm dediğim gibi yani çünkü ciddi şekilde airdrop verilebilir çünkü şirketin almış olduğu yatırımlar da çok fazla yani hani Starknet'te ayrılacak fon da şu an bilmiyorum.
İnsanları heyecanlandırmayın be abi. <laughs> Yani yani evet. Hı hı. Hı hı.
Yani ne kadar bir fon ayrılacak, ne kadarı dağıtılacak onu da bilmiyoruz ama ekonomiye bakalım.
Hı hı. Hı hı.
Token'ın bir ekonomisine bakmak istiyorum bir yandan.
Hı hı.
yüzde on yedi Starkware'in yatırımcılarına, yani şirket yatırımcılarına verilecek.
Evet. Hı hı.
yüzde otuz iki nokta dokuzu çekirdek ekibe, Starknet ve Starkware danışmanlarına, aynı zamanda desteklerine dağıtılacak. yüzde elli nokta bir de Starknet'in foundation'a, yani vakfına verilecek. Ama şöyle bir ayrıntı var. Burada yüzde elli nokta biri görünce bazen bu ne ya çok fazla diyebiliyor.
O çok, evet.
Çok ufak bir parantez açalım oraya. Hani topluluk hibelerinden tutun da birçok farklı yarışmada ya da işte birçok farklı kullanım alanında ya verilecek tokenların hepsinin yüzdesi bu yüzde elli nokta birin içinde verilmiş bir şey.
Hı hı. Evet. Şu benim çok hoşuma gitti Bedri. Ee, burada belli bir kısım ayırmışlar. Geliştiricilerin smart kontratlarının kullanımına göre, dApp'lerinin kullanımına göre geliştiricilere ödül verecekler.
Aynen. Evet.
Bu çok iyi. Bu bir de Near'da var bu arada.
Aynen.
Ben başka da bir yerde görmedim bunu.
Evet.
Ve bence şuna da dikkat etmek lazım abi. yüzde on yedi Starkware yatırımcılarına, investorlara, yüzde yaklaşık otuz üç de ekibe.
Aynen. Aynen.
Bence ikisinin toplamı çok yüksek.
Evet, ikisinin toplamı fazla ama bence işte burada yüzde otuz iki nokta dokuz diyor ya çekirdek ekip, danışmanlar ve destekçiler. Belki burada işte ilerleyen süreçte belki bunu biraz daha ayırıp hani Community Grant'a dönüştürülebilir.
Olabilir, olabilir.
Hani ama ona katılıyorum bu arada.
Tam detayları şimdi hatırlamıyorum ama.
Hani takım ve özellikle yatırımcılar biraz fazla ayrılmış gibi gözüküyor bana da.
Aynen.
Ama bakalım ilerleyen süreçte belki bunlarda bile bir değişiklik görebiliriz deyip hemen üçüncü konuya geçelim.
Evet.
Bu da, bu konu da çok taze bir konu.
Z K Rollup'tan Z K Rollup'a geçelim.
Aynen. Aynen. Matic'e geçelim aslında.
Aynen.
Matic yüzde elliden fazla bir yükseliş gerçekleşti son süreçte.
Evet, aynen.
Yani Disney kabulü, yapmış olduğu geliştirme, bir sürü haber var o tarafta.
Hı hı. Hı hı.
Yani ilk baştan sana şeyi soracağım. Polygon ne? Ve onlardan neler oluyor Polygon'da?
Evet. Aynen. Polygon aslında yanlış hatırlamıyorsam iki bin on yedi iki bin on sekiz civarında başlayan bir proje ve roll-up'lardan önceki scalability çözümü, ölçeklendirme çözümü olan Plasma üzerine çalışıyorlardı.
Aynen. Evet.
Ama daha sonra roll-up'lar ortaya çıkınca roll-up'ların Plasma'ya çok daha üstün olduğu anlaşıldı.
Aynen öyle.
Bu yüzden roll-up'lara devam etmeye karar verdiler.
Aynen.
Fakat Polygon çok eleştiri alan bir proje.
Evet.
Neden çok eleştiri alıyor? Çünkü Proof of Stake ile çalışan ayrı bir blockchain'leri var ve biz Layer iki'yuz diye kendilerini tanıttılar.
Evet. Aynen.
Ama rollup geliştiricileri celallendi. Onlar da haklı çünkü siz Layer iki değilsiniz.
Değil.
Kendi validator setiniz var.
Evet.
Blockchain'inizi kendi validator setiniz koruyor. Bir saldırı olursa sorun çıkabilir. Ama rollup'lar Ethereum tarafından korunuyor dediler.
Aynen.
Ama Polygon ekibi açıklaması şu yönde. Diyorlar ki şu anda özellikle hatırlarsan geçen sene civarında Ethereum kullanmak çok pahalıydı. Yani şu anda biraz gaz ücretleri düştü.
Çok.
Yani şu anda yirmi civar, otuz civarında gidiyor normal yaşamda.
Şu an evet, şu an aynen. Aynen.
Fakat o zamanların normali yüz yüz elli idi.
Tabii tabii.
Yani normal kullanıcılarının bir swap yapması çok pahalı oluyordu.
Bazen bir N F T mintliyordun, bir N F T mintleme ücreti kadar da gas fee veriyordun yani bu ağda.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O yüzden fazlaydı onlar yani.
Aynen öyle. E bu yüzden de Polygon ekibi diyor ki biz de rollup geliştiriyoruz. Biz bir milyar dolar ayırdık buna.
Evet.
Fakat şu anda bir çözüm lazım. Bu yüzden de E V M'le çalışan bir blockchain'imiz de var ayrı.
Evet. Ama Layer iki gibi konumlandırıyor yine kendilerini.
Şu anda Layer iki bence konumlandırmaları lazım çünkü bayağı bir aşama kat ettiler.
Aynen. Evet.
Yani Hermes, Polygon Hermes'le ilgili bir yazı yazdım bu arada.
Aha, aynen.
Ona isteyenler, detay isteyenler bakabilir. Polygon Hermes Z K E V M üzerine çalışıyor. Yani E V M'i Zero Knowledge ile birleştirip bir rollup'ta execute edecekler.
Evet. Birleştiriyor. Evet.
Bu zor bir şey. Z K E V M'e girelim mi biraz?
Bence girelim çünkü Zero Knowledge'larla alakalı hani Mina ile birlikte özellikle insanın biraz ilgisi artmaya başladı oralara.
Evet. Aynen, aynen. Z K E V M şu abi, Z K E V M üç aşamaya ayrılıyor.
Hı hı.
İlki E V M'de çalışan o Solidity ile, ile yazılmış smart contract'ları E V M'e deploy ettiğin zaman sen abi, o sırada deploy etmeden önce Solidity'yi bir bytecode'a dönüştürüyorsun.
Aha. Evet.
Neden? Solidity aslında bir high level language.
Evet.
Yani yüksek seviye, yani developerların kolayca bir şeyler geliştirilmesi için var Solidity.
Yüksek seviye. Evet.
Fakat bunu sen virtual machine'a yani E V M'e deploy ederken bytecode'a dönüştürüyorsun. Çünkü E V M, sanal makine, virtual machine bytecode anlıyor.
Evet.
Okey?
Ve aynı zamanda daha az yer kaplıyor.
Evet abi. Çünkü onu anlayabiliyor. E şimdi bazıları Z K E V M geliştiriyor ama şu şekilde geliştiriyor. Starkware, Starknet ve Z K Sync bu şekilde.
Evet.
Diyorlar ki Solidity'yi önce kendi Z K e, Zero Knowledge uyumlu dilimize dönüştürelim.
Kendi ağlarında. Aynen. Evet.
Daha sonra onu Z K friendly bir V M'e yani Virtual Machine'a koyalım.
Evet. Sanal makineye.
Aynen, yani orada bir Solidity dönüştürme söz konusu.
Evet.
Fakat Polygon Hermes şöyle diyor abi. Biz direkt bytecode seviyesinde Z K E V M çalıştıracağız.
Aslında hiç dönüştürmeye vakit harcamadan direkt o şekilde yapıyoruz.
Aynen, aynen öyle abi. Yani Tam olarak hakim değilim. Belki küçük modifikasyonlar gerekebilir.
Aha.
Fakat amaçları bu.
Evet.
Bunu Polygon Hermes ve Scroll diye bir de rollup var.
Aha.
Onlar şu anda geliştiriyorlar. Hermes hem Stark kullanıyor hem Snark kullanıyor.
Aha.
Ee, şöyle diyeyim abi sana, Z K E V M'deki işlemlerin doğruluğunu Stark ile kanıtlanıyor. Stark kriptografisiyle.
Aha.
Daha sonra da o kanıtın doğru olduğunun kanıtını <laughs> Snark'la çıkarıyorlar.
Bunu başka bir aynen Snark'la yapıyor.
Plonk'la.
Evet.
Snark Plonk. Ee,
Aslında iki katmanlı bir güvenlilik de söz konusu. Ve aynı zamanda bunların hepsi olabilir düşük e, kilobaytlar, yani düşük boyutlarda aslında.
düşük boyutta zaten aslında amaç o. Stark'ın boyutu Snark'a göre biraz daha yüksek olduğu için onu kanıtlayıp Snark'la düşüğü Layer one'a yapıyorlar.
Aha. Evet. Evet.
Böylece aslında ucuzluyor. Daha az yer kaplıyor.
Aslında gün, hani gün sonuna baktığımızda hem Ethereum ağına daha az yük binmiş oluyor hem de kullanacağı daha düşük fee'lerle, daha az bilgi kanıtıyla hızlı bir şekilde süreci yönetebiliyorlar diyebiliriz.
Evet. Aynen. Kesinlikle. Artı bir de Miden var mesela. Miden Stark kullanıyor.
Aynen.
Nightfall Optimistic Rollup ama e, gizli işlemler için Zero Knowledge kriptografisini kullanıyor.
Yine aynı şekilde, evet.
Zero, Mir protokoldü.
Zero var zaten. Evet.
Çok insanlar umut bağlamıştı çünkü e, iyi bir ekipti. E, yeni bir kriptografi geliştiriyorlar. Gelmiş geçmiş en hızlı Snark olacak.
Evet.
Bir hatırladığım kadarıyla Snark sanırım. Plonky Tool sanırım ismi.
Hı hı.
Gelmiş geçmiş en hızlısı olacak. Polygon Avail var. Bu da şu şekilde. E, Celestia var biliyorsundur.
Hı hı, evet.
Şu şekilde çalışıyorlar abi. Sadece data katmanı bu.
Data layer, aynen.
Rollup'lar kendi datalarını buraya yolluyorlar.
Aynen.
Bu Avail ve Celestia o dataları depoluyor, erişilebilir olduğundan emin ol- olunmasını sağlıyor ve işlemleri sıralıyor.
Hı hı. Evet.
Bu kadar.
Ve dolayısıyla aslında başka bir ağda yaptığın için yine daha az düşük ücretlere daha hızlı bir şekilde işlemler yapabiliyorsun.
Kesinlikle, çünkü Ethereum'a atmak zorunda kalmıyorsun işlemleri.
Aynen öyle. Ama aynı zamanda, aynı zamanda Ethereum tarafından da yine güvence altına alınan ve korunan bir ağ.
Aa, öyle diyemeyiz hocam.
Tam diyemez miyiz?
Tam diyemeyiz. Ee, kanıtlar şimdi Avail'i nasıl kullanacaklar tam bilmiyorum.
Kanıtlar gönderiliyor ama.
Fakat şu şekilde yapabilirler. Kanıtları Ethereum'a yollayabilirler.
Hı hı.
Dataları Avail'e yollarlar. Bu sefer Validium olur. Ve Validium'lar rollup'lar kadar güvenli değil.
Ama şu anki Polygon'dan çok farklı olacağını düşünmüyorum. Yani öyle o şekilde okumuştum yani ben de bir yerde hani. Şu anki Polygon'un güvenliğiyle çok böyle bağımsız bir şekilde bir yapı kurmak istemiyorlar orada.
Aa,
Çünkü güvenlik çok önemli diye görüyor ekipte.
şöyle hocam, e, benim bildiğim kadarıyla Polygon tüm bu çözümlerde Matic'i kullanacak token olarak.
Evet. Aynen.
Yani Polygon, Polygon Proof of Stake'in token'ını kullanacaklar.
O çok iyi bir şey bu arada. Aynen. Evet.
Bu yüzden de Polygon Avail'i, yani data katmanını da gene Matic koruyabilir.
Evet.
Hatta şöyle bir şey bile belki diyebilirler. Tam bilmiyorum fakat Polygon Proof of Stake validator'ları Avail'i de onaylasın diyebilirler.
Evet. Ama işte o zaman belki yine ağ tarafında gaz fee'lerde bir artış görebilir miyiz? Ama gerçi T P S çok yüksek Polygon'un.
Ee, ayrı makineler çalıştırdıkları için sadece validator'lara bir e, fazladan şey olur bu.
Aynen. Aynen. Evet.
Yük olur.
Aynen. Fazla büyük olmuş olur.
Aynen.
Okey.
Blockchain'i olmaz ama.
Güzel bir beyin fırtınasından sonra bir diğer konumuz Tron'a geçelim.
Evet.
Şimdi Tron ağını biliyoruz ve Tron ağı aslında ayı döneminin başlamasıyla birlikte bayağı bir atağa kalktı.
Evet.
E, kilitli varlıklar açısından en büyük ikinci blok zinciri oldu. Binance Smart Chain'i geçti. Bununla alakalı bir bilgin var mı yoksa böyle kısaca bir bilgi verelim mi konuyla alakalı?
Aa, bilgi verirsen iyi olur çünkü Tron'la pek ilgilenmedim ilk başladığımdan beri.
Tamam.
Bir tek Justin Sun'ı biliyorum.
Evet, <laughs> Justin.
Justin Sun'ın da Ethereum community'si yani topluluğu tarafından pek sevilmediğini biliyorum.
Evet. Aslında genel olarak blok zinciri topluluğu tarafından seviliyor mu, sevilmiyor mu tam böyle yüzde yüz emin olunamayan bir karakter.
Evet.
Yani popüler bir karakter. Yıllardır sektör içerisinde.
Aynen.
Tron a valid coin or a shitcoin?
Shitcoin.
Why is it a shitcoin?
But still more legit than Ethereum. I don't know why.
Şimdi şöyle aslında bu toplam yani T V L dediğimiz toplam kilitli varlıklar açısından uzun süredir Ethereum'un arkasından gelen ikinci blok zinciri Binance Smart Chain'di, B S C'ydi.
Evet.
Ve ama yaklaşık bu hafta yani bir hafta falan oluyor Tron'a kaptırdı burasını. Ve nitekim son iki aydır da bu Tron'un yapmış olduğu çıkışla birlikte Tron sırasıyla Avalanche, Solana, Polygon'u geçip B S C'nin arkasındaydı.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık bir iki üç haftada takibinden sonra B S C'de geçti ve Ethereum'un arkasından e, oraya yerleşti. Ama şöyle bir sorun var. Şimdi Ethereum'un üzerinde onlarca protokol var.
Hı hı.
Avalanche'ın üzerinde onlarca protokol var. Solana'nın üzerinde aynı şekilde. Polygon'un üzerinde bile aynı şekilde. Zaten Binance Smart Chain'e girmiyorum.
Hı hı.
Her gün farklı farklı şeyler çıkıyor orada ama Tron'un üzerindeki protokol sayısı sadece on.
Doğrudur.
Sadece on protokol, yani on adet protokol olan bir blok zinciri nasıl oluyor da Avalanche'ı, Binance Smart Chain'i, Solana'yı geride bırak bırakabiliyor?
Bedri, benim bildiğim kadarıyla bunlar Luna'nın U S T'sine benzer bir stablecoin çıkardılar.
Evet. Aynen.
Ona modifikasyon yaptılar mı bilmiyorum. Fakat bir stablecoin çıkardılar ve daha sonra da o stablecoin'e yüksek bir faiz verdiler diye biliyorum.
Evet. Evet.
O yüksek faiz doğal olarak bu ayı piyasasında kullanıcıları cezbediyor.
Aynen.
Ya sen gidip de adama ben yüzde yirmi dolara faiz veriyorum dersen, Amerika'da da bu kadar enflasyon varken e, bu riski almak isteyen insanlar olabilir.
Evet. Niye gelmez? Aynen. Evet. Aynen öyle. Tam olarak aslında oraya gelecektim. Şimdi Justin Sun özellikle marketing açısından bayağı ünlü birisi yani.
Hı hı. Hı hı.
Sektör içerisinde marketing nasıl yapılır, reklam nasıl yapılır çok iyi biliyor.
Hı hı.
Özellikle piyasa düşerken işte N F T N Y C'de gördük Tron'un sponsorluğunu. Aynı şekilde çeşitli uluslararası kripto medyasında yaptığı webinarlar, yaptığı röportajlarla birlikte aslında Tron'un görünürlüğünü bir yandan artırırken tam olarak U S D çöküşüyle birlikte U S D'nin o boşalttığı alanı U S D ile doldurmaya çalıştı.
Hı hı. Olabilir.
Ve nitekim de doldurdu şu anlık.
Hı hı.
Yani özellikle ilk müşterisi de şaşıracaksın, Alameda Research.
Hadi ya.
Alameda Research U S D D'ni ilk kullanan böyle büyük kapitallerden bir tanesi oldu. Dolayısıyla şey, o tarafta kurmuş olduğu yapı bayağı güçlü ve sağlam bir şekilde ilerliyor şu anlık. Ve dolayısıyla işte insanların e, U S D D'ye girişiyle birlikte ki U S D D'ye de aslında JustLend ile birlikte giriyor.
Hı hı.
JustLend isimli bir protokolü var.
Hı hı.
Bu protokole giriyorlar ve işte atıyorum bu protokolle aslında kullanıcıların faiz kazanmasına ve işte oradan teminat karşılığında kredi alabilmesini sağlayan bir protokol.
Hı hı.
Buraya giriyorlar. Buradan U S D D'ye ister Anchor'a yaptıkları gibi yatırım yapıp işte e, faiz geliri elde edebiliyorlar veya kredi alabiliyorlar.
Hı hı.
Böyle bir alanı var.
Hı hı. Hangimiz U S D T'yi Tron ağından ucuza transfer etmedik?
Onda kullanma. Ben ne diyorum <laughs> hala aynen.
Ben Binance'tan çekim yaparken kesinlikle yani.
Aynen. Aynen öyle.
Ama bu arada eğer bunun güvenli bir alternatifi çıkarsa Tron'u tercih etmeyebilirim.
Tabii.
Çünkü Tron'a hakim değilim bir.
Merkezi bir ağ olduğunu duydum iki.
Evet. Ya aslında işte orada biraz daha Justin Sun'ın ön planda olduğu ve hani Do Kwon gibi aslında biraz daha kahraman oynadığı bir ağ var.
Hı hı.
Yani şöyle, Tron ağına çeken paraların, gelen paraların büyük bir kısmını Justin tarafından geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yani U S D T kullanımı ve Justin'in kullanımı sadece son bir ayda toplam kilitli varlık açısından yüzde yüz arttı.
Hı hı.
Yani aslında insanların biraz daha burada U S D T'de yaşanan veya işte Luna'da yaşanan sıkıntıdan korkmayıp hala yüksek faize girdiğini görebiliyoruz.
Evet.
Bu da aslında DeFi tarafının hala ne kadar böyle bir çöl olduğu, böyle biraz daha Amazon ormanları olduğunu, <laughs> tehlikeli olduğunu görebiliyoruz diye.
Evet. Hayatta kalmak için şey ya, ne derler ona?
Aynen.
Survival of the fittest'tı galiba.
Evet.
Yani en iyisi hayatta kalıyor.
Aynen öyle.
Orman kanunları. Şu anda kripto öyle bir yer abi.
Orman kanunu hala işliyor. Tabii.
Tam olarak bir regülasyon yok.
Aynen.
Fakat e, biliyorsun Bedri, yani DeFi'de kilitli varlıkta da büyük bir çöküş oldu.
Tabii tabii.
Yani çok fazla şey arka arkaya geldi çünkü U S T çöktü, Luna çöktükten sonra ona bağlı e, işte Three Arrow Capital çöktü, Celsius çöktü, Voyager çöktü.
Aynen. Celsius hepsi.
E, böyle olunca insanların doğal olarak aslında DeFi'ya güveni de azaldı.
Güveni de azaldı. Aynen öyle.
Aynen.
Ve şöyle bir sıkıntı var. Yani Celsius'un ufak bir başlık açalım yine, çok ufak dönelim.
Hı hı.
Sonra o konuya ge- gelmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi bu Justin Sun şu zamana kadar yaptıklarıyla bir şekilde ipi ko- hani kurtardı kendisini.
Hı hı.
Batmaktan kurtardı, işte atıyorum leak olacaktı kurtardı. Ama U S D T, acaba U S D şeyin Do Kwon'un sonunu getirmişti ya.
Hı hı.
Sence U S D T Justin'in sonunu getirebilecek mi? <laughs> Do Kwon'da olduğu gibi.
Şöyle söyleyeyim, ben bu ürünün detaylı olarak incelemedim. White paper'ına vesaire bakmadım.
Bir fark yok aslında U S D'den.
Fakat herhalde modifikasyon yapmadan batan bir ürünün aynısını yapmamışlardır diye tahmin ediyorum.
Çok fark yok. Çok da fark yok aslında.
Yani so-, düşünsene bir şey batmış <laughs> ve çok büyük batmış.
Evet.
Arkasında binlerce insanı götürmüş.
Tabii evet.
Sen onun aynısını yapar mısın? Ben yapmam ama
Ama işte yani o orman kanunları geçerliyse yapıp bir şekilde devam edebiliyor yoluna.
yapmışlar mı bilmiyorum. Ha.
Neyse, Justin Sun'ı birlikte göreceğiz akıbetini.
Hı hı.
Son konumuza geçelim. Ethereum'da merge geliyor başlıklı haberler çıktı son e, günlerde.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi Tim Beiko, Ethereum Vakfı'ndaki üyelerinden bir tanesi, on dokuz Eylül tarihini hedef gün, gö- gün olarak gösterdi bizlere.
Aha. Evet. Hı hı.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Gelecek mi merge? Artık gelsin mi yani? Ne oluyor?
Aa, şu anda öyle diyorlar. Yani Ethereum Foundation ve Consensus bildiğim kadarıyla beraber çalışıyorlar bu konuda.
Hı hı.
on dokuz Eylül tarihi verildi. Public olarak verildi.
Hı hı.
Yani fakat şu da yanında söyleniyor. Yani bu kesinlikle yüzde yüz net bir tarih değil.
Değil, evet.
Çünkü yani Ethereum üzerinde çok fazla varlık var ve insanlar Ethereum'a çok güveniyor. Bu yüzden Ethereum geliştiricilerin çok dikkatli olması lazım. Yani burada Proof of Work'tan Proof of Stake'e geçiyoruz.
Aynen.
Burada bir konsensus ve Sybil mekanizması değişimi oluyor.
Hı hı.
Ee, önemli bir şey bu. Yani yaptıkları şey aslında şu ya. Bu burada ya abi. Bunun altında bir kağıt var. Bu kağıdı çekiyorlar fakat bardağı düşürmemeleri lazım.
Aynen. Bardağı güzelce tutmaları lazım.
Bardağı burada sabit tutmaları lazım.
Aynen.
Hatta bunun hareket bile etmemesi lazım.
Evet.
Yani o yüzden burada sıkıntılı bir durum var.
Evet.
Umarım on dokuz Eylül'de bu gerçekleşir. Şu anda bence yavaş yavaş markette bunu fiyatlamaya başlıyor. Az önce bir şey <laughs> duyduk çünkü.
Ben üzgünüm. Yine üzgünüm.
<laughs> Az önce bir şey duyduk.
Yine üzgünüm.
bin dört yüz.
Ethereum bin dört yüzlere gelmiş.
bin dört yüz görmüş. Programa başladığımızda, çekmeye başladığımızda bin iki yüzlerdeydi.
Evet.
Aa, açamadık.
Long açamadık. Aynen.
Buradaydık. Yani kilitledin beni.
Aynen.
Ha.
Aa.
<laughs> Açamadım long'u. Parasını sen vereceksin.
Neyse inşallah, inşallah merge olur da biraz daha farklı şekilde kazanç yolları karşımıza çıkar diyelim.
Evet. Hmm.
Ee, Deşifre'nin ilk bölümünü sonlandıralım yavaştan.
Hı hı.
Konsere geçmemiz lazım. Çok az zaman kaldı.
Evet. Öpeyim abi seni.
Ee, teşekkür ediyorum.
Gayet iyi bir programdı. Tebrik ederim.
Evet, öpüştüğümüze göre programı bitirebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tebrik ederim. <laughs>
İkinci programda görüşmek üzere. Bay bay.